Biz 20 Haziran Salı günü grup toplantımıza katılmak üzere gittik. Hem yeni seçilen vekilimiz Aşkın Genç Bey'i ziyaret edelim hem de grup toplantısına katılalım diye. İyi de oldu. Onun ertesinde çarşamba günü saat 12'de 81 il başkanı ile genel başkanımız bir toplantı yaptılar. Bu toplantıya katıldım. Toplantı gerçekten verimli oldu. İllerimizde, ilçelerimizde halk arasında konuşulan bütün konular dile getirildi. İl başkanlarımız, ben dahil, hepimiz görüşlerimizi, düşüncelerimizi rahatlıkla açıkladık. Gördüğümüz eksikleri, belki de yanlışları dile getirdik ama doğrularında altını çizdik. Sayın Genel Başkanım bizi büyük bir sabırla dinledi ki toplantı 12 çeyrek geçe gibi başladı, 9 gibi bitti. Takdir edersiniz ki 9 saatlik bir süre içerisinde büyük bir ilgiyle hiçbir yere gitmeden, kıpırdamadan Sayın Genel Başkanımızın bizleri dinlemesi konuya ne kadar verdiği önemi gösteriyor. Kendisine de gerçekten teşekkür ettik. Ama bunun görevim olduğunu söyledi. Memnun olduk. Gördüğümüz eksikleri, yanlışları tek tek dile getirdik. Her il kendi özelinde neler yaptığını, nasıl çalışmalar yaptığını, bunu yaparken bürokratik hangi sıkıntılarla karşılaştığını, bunun nasıl yapılsa daha iyi olurdu, daha başarılı olurdu, bu konuları dile getirdik. Genel Başkanımız da büyük bir sabırla dinleyip hepsine tek tek yanıt verdi sonunda. Biz de bu yanıtlar sonrasında 81 il başkanı ortak bir düşüncemiz olsun dedik ve halk arasında da ilgi gördüğüne inandığımız ortak bir yazıyı kaleme aldık ve bunu halkımızla, partilerimizle paylaştık. Toplantının ana konularından bir tanesi de buydu: değişim. Şimdi değişim, MYK'larımız tümüyle istifa etti. Yerine yeni MYK üyelerimiz görevlendirildi. Bunu bir değişim olarak görebilir miyiz? Buradan başlayabilir miyiz? Bu konu çok tartışıldı. Ama genel olarak yargımız şu idi. Yani biz fiziksel bir değişimi değil, bu fiziksel değişimin, yani sözde bir değişimin yerine özünde bir değişiklik, söylemlerimizde bir değişiklik, planlamamızda bir değişim olması taraftarıydık. Bunu dile getirdik. Yoksa aynı planlama ile aynı programda sadece kişileri değiştirmenin bir değişim olamayacağı üzerinde önemle, özenle durduk. Ki başkanım da bunu gayet olgunlukla karşıladı. İleriye yönelik planlamalarımızın neler olacağı, nasıl olacağını ayrıntılarıyla konuştuk.